Alo.
Ah, Cemile ne yaptın? Gördün mü Osman'ı?
Az önce gördüm anne.
Hah, iyi mi? Eve geliyor mu?
Gelmiyor. Gene gitti.
Hayda. Ne yapacaksın sen şimdi? Mete gelip alıversin mi seni?
Yok anne yok. Ben biraz kestiririm burada. Zaten birkaç saat sonra işbaşı. Merak etmeyin siz beni.
Sen de helak oldun be kızım.
Anne biraz uyurum. İyi olurum ben. Hadi sen de yat.
Hayırlısı. Hadi gari.
Hadi. Günaydın.
Hay Allah. O kadar da sessiz olmaya çalıştım ama.
Ben uyumuyordum zaten. Tilki uykusu.
Çayla poğaça getirmiştim.
Uyandığımda kahvaltıyı hazır bulmayalı o kadar çok zaman oldu ki. Teşekkür ederim.
Kahvaltı sayılmaz. Bastırmalık.
Bir ev kadını için hazır bulduğu her sofra ziyafet demektir.
Ama sen iş kadınısın.
Sen gel de bir de beni evde gör. Geç otur.
Osman gittiğinde çok üzüldün. Sinirlendin. Ben de merak ettim. Onun için de bir bakayım dedim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Taze poğaçanın içine kadar sıcak değil mi? Yumuşacık.
Evet.
İnsan mutlu olmak için başka ne ister ki?
Bu mutluluğu paylaşacak birinden başka hiçbir şey. Poğaçanın sıcaklığından etkilenip hüzünlenen bir insan mutsuz demektir. Mutlu biri ancak poğaçayı damağında hisseder, yüreğinde değil.
Sabah sabah bir şairle ışık atmaya kalkarsam olacağı bu işte. Masada bir resim var ya. Benle Ali hani dans ediyoruz.
Evet. Elbise dolabının üstünde bulmuştum onu.
Ali onun arkasına bir şey yazmış.
Yıllar sonra mutluluğu hatırladığımız an.
Sen de bir şey yazmışsın.
Evet.
Neydi?
Mutlu olduğunuz an hatırlamaktan ibaret değil miydi gene yıllar öncesi?
Ne demek o?
Mutlu anlar yaşanır. O anların mutlu olup olmadığını geçip gittiklerinden sonra anlarız. Mutluluğu idrak ettiğimiz an, geçip bitmiş bir mutluluğu hatırladığımız andır.
Ama yani sevinince mutlu oluruz.
Bir şeye sevinince seviniriz, o kadar. Sevinç bir duygudur. Mutluluk, duygunun akılla harmanlanmış halidir.
Alsana poğaça, yedin mi? Bu çok bana. Şunu al.
Yedim.
Çay içtin mi?
İçtim.
Sen hiç evlendin mi?
Efendim?
Ya, hiç evlendin mi?
Evlendim.
Ayrıldınız mı?
Boşandınız mı diye soruyorsan hayır ama evet ayrıldık. Çünkü o öldü.
Kusura bakma ne olursun. Ben daha uyanamadım da. Özür dilerim gerçekten acını deştim sabah sabah.
Bu bedenimdeki yara izleri gibi. Derin ama acı vermeyecek kadar soğudular. Benim bir parçam oldular. Burnum gibi, gözüm gibi.
Nasıl öldü?
Birini öldürdüm söylemiştim. Kaçtım, saklandım. Beni bulmak için onu almışlar. Sorguya çekmişler.
Polisler mi?
Polislerden daha derin, daha uzak, ulaşılması daha zor birileri. Bunu öğrendiğim zaman hemen koşup teslim oldum zaten. Karımı ve çocuğumu kurtarmak için. Hamileydi. Bir daha da görmedim onu. İşkencede ölmüş.
Vücudundaki yaralar.
Beni niye öldürmediler? Yaşamama izin verdiler. Hala anlayabilmiş değilim.
Günaydın Cemile abla.
Günaydın.
Ben artık gideyim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.